Değerli basın mensupları, 20 Temmuz Kıbrıs Barış Harekatı'nın 46. yılını koronadan dolayı sadece basın bülteniyle kutlama yapmaktayız. Bizler 20 yaşında cennet bahçesine koşarcasına kimimiz havadan, kimimiz denizden çıkarma yaparak Kıbrıs Türk halkını Yunan ve Rum zulmünden kurtarmaya gittik. Bizler sadece barış için adada bulunduk. Türk askeri daima zulümden yana olmayıp başından yana olmuştur. Barıştan yana olmuştur. Türk ordusu bayrağa, namusa, ezana, vatanına ihanet etmek isteyenin karşısında durup mücadelesini vermiştir. İstiklal Harbi'nde, Kore'de, Kıbrıs'ta, Doğu'da, Afrin'de, İdlib'de ve 15 Temmuz darbesine karşı birlik olup başarılı olunmuştur. Bizler bazen hüzünlenip düşünmekteyiz. Şehitler ve gaziler arasında mesafe koyulup ayrım yapılmaktadır. Dünyada şehit ve gazi birdir, ayrım yapılamaz. Bizler Muharip Gaziler Derneği olarak 66 ve 97 yaş arasındayız. Vatanıma karşı yapılacak saldırıda görev almayı hazır vaziyette beklemekteyiz. Söz konusu vatansa gerisi teferruattır. Malatyalı Kıbrıs'a intikal eden asker sayısı 584 kişi, 5 tane şehidimiz Boğaz şehitliğinden nurlar içinde yatmaktadır. Başta Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk ve vatan için toprağa düşen şehitlerimize, ahirete intikal etmiş gazilerimize Allah'tan rahmet diler. Sağ olan gazilerimize de sağlıklı günler dileriz. Pandemiden dolayı hani bizi bir ziyaret eden olmadı. Daha henüz yani biz derneğimize bir sefer ilaçlama yapıldı. Daha ondan sonra belediye tarafından yapılmadı. Maske istedik, gelmedi. Dezenfekte malzemesi istedik, gelmedi. Yani şimdi biz kendi yağımızla kavrulan bir gaziyiz. Ama bize yardımlar, yani biz dilenci değiliz. Yani şunu söyleyeyim. Ben şerefli gaziyim. Hani hiçbir zaman dilenmem. Ama yetkililerimiz gelirler burada, eksiklerimizi görürler, yaparlarsa Allah razı olsun. Yapmazlarsa yine Allah razı olsun. Diyeceğim bu kadar.